Ne yaptın baba? Tamam. Ufak testere. Bakalım nerede o testere? Burada olma ihtimali yüksek diyeceğim ama. Heh. İşte. Ufak testere. Bağları buduyor baba. Bahar geldi, çimenler açtı. Ha.
Ulan yeni testereyi niye getirmedin? Kesmez mi?
Ben onu buldum. Anne burada çok yılan var, dikkat et.
Tamam annem, tamam.
Baba da çıkmış mı?
Evet, onları güzel bir yıkayacağım, bir kavuracağım, yumurta da seçeceğim. <laughs>
<laughs> Keçiler çok seviyorlardı. Ben bırakmadılar biliyordum ama varmış.
Ay, kalmış bana da kalmış.
İyi.
Annemle de kalmış.
Keçileri genelde buraya <laughs> bağlıyorum.
Baksana olmuş sakin az biraz olmuş mu bari? Ortada Gel bunu gübre ya.
Geçenlerde bir yağmur yağdı ya. O zaman yine çıkmışlar demek ki. Ya sen hepsini topla. Buldun mu baba?
Bu kolay.
Ya 74 yaşında kendim iş yapıyordu.
Evet arkadaşlar, 74 yaşındaki <laughs> annem odunları topluyor. Babam da bir taraftan kesiyor onları. Gidelim bakalım babam ne kadar iş yapmış. Evet, babam da üzüm bağlarını buduyor. Yeni testeresini de <laughs> bulmuş babam. İyi kesiyor mu baba?
Üç kere sivri.
<laughs> Ha, yeni testere iyi çalışıyor.
Özel bağ makası. Bizim bağ makası iş yapmıyor muydu?
Ya.
Aa, keçinin tırnaklarını kesecektik sahi. Bağ makası deyince aklıma geldi. Keçinin tırnaklarını, koca keçinin tırnaklarını keselim. Ben onlara ot vereyim, sahayım.
Daha önce kesmedin mi?
Yok, o gebeleştiği için bir daha kesmedik. 3 aydır falan kesmedik. Çünkü bayağı kırılmış, içine girmeye başlamış. Ben tavuklara bakayım, keçilere bakayım.
Yaptık bir temizlik yapalım.
<laughs> Eline sağlık.
Çapa makinesinde bir kazı verdim bu.
Yeşil kurutan açacağız. Babam dedi yeşil kurutan.
Bağlara gitmeyecek mi?
Yok, onlara dokundurmadan. Evet arkadaşlar, biz de şimdi tavuklarımıza bakalım ilk önce. Sonra keçilere bakalım. Tavukların rasyonunu değiştirdim. Arpa ezmesi ve buğday veriyorum şu anda. Bakın nasıl koşuyorlar. Kuş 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 kuş. Bu arpa ezmesi. Arpa flek. Evet. Bir de buğday. Kuş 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 kuş. Kuş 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 kuş. Kuş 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 kuş. Kuş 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 kuş. Varmış onlarda arpa ezmesi zaten de. Az bir şey verelim. Alışacak.